Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Semih. Bugün sizlerle Hades Kerbecs'in marka karşılaştırmasını yapacağız. Elimde görmüş olduğunuz üzere üç farklı Hades Kerbecs var. Rapidity, Hasbro ve Takara Tomy olmak üzere üç farklı Hades Kerbecs. Bunların bu zamana kadarki en detaylı karşılaştırmasını yapacağız diyebilirim. Bu arada zaten fark etmişsinizdir, ilk kez böyle bu şekilde bir video çekiyorum seslendirme yaparak. Uzun süredir aklımdaydı. Başka Türk bir kanaldan gördüm, aşağı ismini yazıyorum. Oradan da görünce benim de yapma isteğim doğdu açıkçası. Şimdi incelemeye geçebiliriz. Öncelikle size biraz Hades Kerbecs'ten bahsetmek istiyorum. üç tane kurt var Facebolt'unda ve enerji halkası bu şekilde görünüyor. Alt kısmını incelediğimiz zaman siyah bir tabaka var. E, spin tray gerçekten büyük. Ve performans ucu da bu şekilde ufak bir çıkıntısı var performans ucunun. Hades Kerbecs kısaca böyle bir Beyblade. E, animede Damien adlı karakterin Beyblade'iydi. Doktor Zigurla'nın deneyleri sonucu ürettiği bir Beyblade'ti. Şimdi onu yerine bırakıyorum. E, bu Beyblade'in başka bir mod daha var. Onu göstermek istiyorum size. Bu şekilde spin tray'ini farklı bir şekilde takarak böyle bir mod da elde edebilirsiniz. Yani animede gerçekten işe yarayan bir moddu fakat gerçek hayatta o kadar da işe yaramıyor. Bunu size videonun ilerleyen dakikalarında da göstereceğim. Ben de animeyi tekrar izlerken fark ettim böyle bir modun olduğunu. Daha doğrusu hatırladım diyebilirim. Evet, şimdi Beyblade'den bahsettim kısaca. Beyblade'leri incelemeye geçebiliriz. Öncelikle Rapidity'den başlayalım. Rapidity Beyblade bu şekilde. Elimde şu an sıfırı var. Orijinalle bir farkı olmayan bir Beyblade. Sadece bu performans ucu kırmızı renkte görünüyor. Onun dışında başka bir farkı yok yani işlevsel olarak. Tabi performansına ve ağırlık farklarına birazdan bakacağız. Şimdi Takara Tomy olanı elime aldım ve bunu inceleyeceğim. Bunda ikinci modda söylediğim gibi. Burada gördüğünüz gibi performans ucu kırmızı ve spin track'te o sarı kısım görünüyor. Ama Rapidity markada sarı kısım görünmüyor. Böyle bir farkları var diyebilirim. Yani orijinalle Rapidity arasında. Performans ucundaki o çıkıntı vesaire Rapidity ile neredeyse aynı. Ve şimdi son olarak Hasbro'ya bakalım. Hasbro'nun da yine görüntüsünde neredeyse hiçbir fark yok diğerleriyle. Bunda da yine o sarı kısım görünüyor ve performans ucu diğerleriyle aynı. Sadece bunda biraz daha yıprandığı için içeride kalmış olabilir. Evet, Beyblade'ler bu şekildeydi. Şimdi size iki farklı modun dönüş görüntüsünü göstereceğim. Hem de nasıl döndüklerini de göstereceğim. Yani performans olarak nasıl görünüyorlar. Onlara da bakacağız. Öncelikle normal moduna bakıyoruz dönerken nasıl göründüğüne. Evet, atıcıya taktım. üç, iki, bir, fırla. Evet, dönerken böyle sabit bir dönüş var. Denge türü bir performans ucu. Ben şu an hazır atmışken de süresini yazmak istiyorum. Rapidity markanın dönüş süresini şu an şuraya yazıyorum hemen.
Evet, şimdi Hasbro'sunu atalım. Bakalım bu nasıl dönüyor ve ne kadar süre dönüyor. Gördüğünüz gibi bu biraz daha saldırgan başladı. Daha sonra yine ortaya konumlandı. Bunun da süresini yine yazıyorum ben. Ve şimdi Takara Tomy'nin dönüş süresine bakacağız. Gördüğünüz gibi ikinci modda bir Beyblade'de. Sahaya atalım bakalım dönüş görüntüsünde ve performansında bir değişiklik var mı? Gördüğünüz gibi yine sabit dönüyor. Ben yine buraya Takara Tomy'nin de süresini yazmış olacağım. Ve ayrıyeten dönüşünü durdurduktan sonra detaylı bir görüntüsünü de koyacağım bunun. E, bu moddaki dönüşünün. Evet, diğer modun dönüş görüntüsü de bu şekildeydi. Şimdi kanalda daha önce hiçbir zaman yapmadığımız bir şey yapacağız. Yeni bir tartı aldım, hassas tartı gördüğünüz üzere. Şimdi onu açıyorum ve Beyblade'leri tartmaya geçebiliriz. Bakalım markalar arası çok büyük bir ağırlık farkları vesaire var mı? Öncelikle Takara Tomy marka olan Beyblade'i tartıma koyuyorum. Gördüğünüz gibi elli üç gram geldi. Şu şekilde size de gösteriyorum. Takara Tomy Hades Kerbecs elli üç gram geldi. Şimdi Hasbro Hades Kerbecs tartalım. Onu da tartıya koyuyorum. Bakalım ne kadar gelecek. elli bir gram. Gördüğünüz gibi sizin de elli bir gram geldi. Arada iki gramlık bir fark var. Bakalım Rapidity şimdi ne olacak sonuç? Rapidity'yi de koyuyorum tartıya. Evet, Rapidity ise sadece kırk gram geldi. Takara ile arasında on üç gram, Hasbro ile arasında ise on bir gram fark var. Gördüğünüz gibi marka farkı aslında burada epey ortaya çıkmış oldu. Aralarındaki ağırlık farkı gerçekten çok fazla. Şimdi Beyblade'leri parçalarına ayırdım. Bir de parçalarına göre ağırlık farklarına bakalım. Rapidity'deki o on gram fark bakalım nereden geliyormuş. Parçalarında bunu daha detaylı anlarız. Öncelikle detaylı bir inceleme için Takara Tomy'nin Facebolt'unu alıyorum. Gördüğünüz gibi işlemesi var zaten hepsinde aynı şekilde. Tartıma koyduğumuzda bir sonuç alamıyoruz maalesef. Çünkü hani o kadar da hassas bir tartı değil. Büyük ihtimalle bir gram falan, o yüzden ölçemedi tartı. Hasbro'nun Facebolt'u yine neredeyse hiçbir farkı yok Takara Tomy'den. Onu da bir tartmayı deneyelim. Yine gördüğünüz gibi sıfır gram çıktı. Rapidity'nin Facebolt'una bakalım bir de. Yine gördüğünüz gibi diğerleriyle çok benzer bir Facebolt. Şimdi şu şekilde üçünü size aynı anda göstermek istiyorum. Aradaki farkı tam bir şekilde görün diye. En üstteki Rapidity, ortadaki Hasbro ve en alttaki de Takara Tomy marka olmak üzere. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Hasbro'nun rengi biraz daha açık gibi duruyor. Bana öyle geldi. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi Facebolt'ları yerine koyayım ve daha sonra enerji halkalarına bakalım. Takara Tomy'nin enerji halkasını ve Hasbro'nun enerji halkasını alıyorum. E, fakat Rapidity'ninkini alamıyorum. Çünkü gerçekten çıkartmak için epey çaba sarf ettim ama çıkmıyor yani.
Şu an sağ elimde gördüğünüz e, Takara Tomy markanın enerji halkası. Güzel bir rengi var bence yani. Çok da konuşabileceğim bir şey yok. İç kısmındaki kodu A bir yazıyor. Bazen hani elinde Beyblade olup kontrol etmek isteyenler olabiliyor. Bu da Hasbro'nun enerji halkası. Bundaki koda baktım ama yani çok fazla bir şey göremedim. Tam okuyamadım, o yüzden bunu söyleyemiyorum şu an için. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Sanki Takara Tomy'inki biraz daha e, koyu renkte gibi geldi bana. Şimdi enerji halkalarını bir tartalım bakalım. Burada Takara'nın enerji halkası dört gram geliyor. Daha sonra Hasbro'nun enerji halkasını koyuyorum. O niyeyse tartılmadı. Demek ki e, bu tartı yani üç gram, iki gram gibi şeyleri tartamıyor. En aşağı dört grama tartabiliyor. Buradan da bunu öğrenmiş olduk. Şimdi diğer parçalara geçebiliriz. Rapidity'nin enerji halkası çıkmadığı için hepsini şimdi demir ve enerji halkasıyla beraber tartacağım. Takara Tomy kırk dört gram yerli enerji halkası ve demiriyle beraber, yani kırk gram demiri varmış. Hasbro ise kırk iki gram yerli demiri ve enerji halkasıyla beraber. Aradaki o iki gramlık farkı bulmuş olduk aslında. Rapidity ise otuz üç gram yerli. Arada neredeyse on gramlık bir fark var. Facebolt'u koyuyorum burada fakat hiçbir şey fark ettirmiyor. Bir de şöyle size demirlerin altını göstermek istiyorum hani detay açısından. Gördüğünüz gibi Takara Tomy'de böyle görünüyor demirin altı. Hasbro'da biraz daha soluk bir renk var. Bu da eski olmasından kaynaklı diye düşünüyorum. Rapidity'de ise Takara Tomy ve Hasbro'ya göre daha koyu bir sarı renk var bence. Hem yeni olmasıyla alakalı hem de farklı bir Beyblade diyebiliriz direkt. Burada Spin Track'i inceliyoruz. İki farklı parçadan oluşuyor ve iki farklı mod yapabiliyorsunuz. Bu taktığım Beyblade'e yakın olan Spin Track'in yakın şekilde takıldığı mod. Şimdi diğer türlü takıyorum. Bu da ikinci mod olarak bahsettiğim Spin Track'in Beyblade'e uzakta durduğu mod. Bunu kullanmak bence çok sağlıklı değil, yani Beyblade'i kırmaya yol açıyoruz gibi diyebilirim. Bence kullanmayın ama bazen de hani kendi tercihinize bağlı bir şey bence. Hasbro'nun Spin Track'ini inceliyoruz şimdi. Takara Tomy ile neredeyse aynı. Şurada çok ufak işlemeler var gördüğünüz üzere. E, o işlemeler Rapidity markada yok. Onu da göstereceğim şimdi. Rapidity markanın Spin Track'ine bakalım. Gördüğünüz gibi bu da iki parçadan oluşuyor fakat bir parçası kırmızı. Ayrıca şuradaki işlemeler yok. Hasbro ve Takara Tomy'nin aksine. Yani çok önemli mi sizin için bilmiyorum ama hani sonuç olarak detaylı işlemesi yok bu Beyblade'de. Onu size söylemiş olayım, göstermiş olayım. Şimdi spin track'lerini ölçelim. Takara Tomy'de sekiz gram çıkıyor. Hasbro'ya bakalım. Onda da sekiz çıkıyor. Zaten aradaki iki gram farkı bulmuştuk. Rapidity'de ise dört beş gram çıkıyor sadece. A altı oldu. Spin track'te bile iki gram bir fark e, mevcut. Şimdi performans uçlarını inceleyelim. Performans uçları zaten neredeyse birebir. Gördüğünüz gibi ufak bir çıkıntısı var ve siyah renkte. Hasbro'ya bakıyoruz. Hasbro'da o çıkıntı az belirgin çünkü eski bir Beyblade, hani aşınmış olması normal.
Rapid'de ise yine aynı çıkıntı mevcut fakat rengi farklı sadece. Performansını ölçelim ama hani yine e, bize bir sonuç vermedi gördüğünüz gibi. İkisini aynı anda koymama rağmen yine bir sonuç alamıyorum. Evet, Beyblade'lerin parçalarını inceledik şimdi. Çarpışmalara geçebiliriz. Diğer Beyblade'lerle çarpıştırmadan önce birbirleriyle kapışmalarını istiyorum. Bakalım hangisi kazanacak? Bir Beyblade iki puana ulaştığı zaman kazanan olmuş olacak. Şimdi kapışmaya geçebiliriz. Öncelikle Hasbro'yu atıyorum. Evet, çarpışma hızlı bir şekilde bitti. Bakalım hangi Hades kazanmış. Sanırım Hasbro Hades. Evet, altında siyah var. Enerji arkasında çıkartma yok. Hasbro Hades bir sıfır öne geçiyor. Şimdi ikinci karşılaşmaya geçelim. Bu sefer Takara Tomy'yi önce attım. Evet, iki Beyblade gerçekten çekişmeli bir şekilde kapıştı. Ama yine bakıyoruz, çıkartma yok. Hasbro marka iki sıfır öne geçiyor. Bir kapışma daha yapalım. Bakalım diğerlerinin hangisi ikinci olabilecek. Bu sefer de Rapidity'yi önce atıyorum. Bakalım nasıl bir sonuç verecek bize. Üçü de sahada kalmayı başardı bu sefer. Dediğim anda birisi hemen sahanın dışına çıkıyor. Evet, karşılaşma bitti. Bakalım hangi Hades kazanmış. Enerji halkasında gördüğünüz gibi çıkartmalar var ve bu da Takara Tomy Beyblade olduğu anlamına geliyor. Takara Tomy de bir puana ulaşıyor. Hasbro marka iki puan almıştı. Hades'leri yenerek iki puan alıyor. Takara Tomy bir puan, Rapid ise sıfır puan aldı. Şimdi bu üç Hades'i diğer Beyblade'lerle kapıştırarak güçlerini ölçeceğim. Öncelikle Meteor L-Drago ile kapıştıracağım. Atak türü Beyblade. Performans gücü bu şekilde görünüyor. İkinci sezonda Ryuga'nın Beyblade'iydi. Ayrıyeten hız çalması da mevcut. Şu kenarlarda gördüğünüz kırmızı kısımla rakibinin hızını çalıyor ve sola dönen bir Beyblade. Zaten bunlar herkesin bildiği detaylar diyebilirim. Daha sonra Gravity Destroyer ile kapıştıracağım. Bu da yine ikinci sezonda çıkan bir Beyblade'ti. Hatta animede de zaten Hades'le bir kapışmaları vardı ve Hades çok büyük bir üstünlükle kazanıyordu. Gravity Destroyer defans türü bir Beyblade, hem sola hem sağa dönebiliyor. Fakat ben sadece sola çevireceğim. Ve son olarak Earth Virgo ile kapıştıracağım. Earth Virgo dayanıklılık türü bir Beyblade. Performansı bu şekilde biraz sivri. İlk sezona ait bir Beyblade, bence biraz underrated kalan bir Beyblade çünkü gerçekten gücü yüksek. Bunu da kapışmalarda bence göreceğiz. Ki zaten son videolarda epey yüksek performansıyla tanıdığımız bir Beyblade'ti kendisi. Öncelikle Hasbro Hades'le başlayacağız. üç kapışmasını yapacağım. İlk olarak Meteor L-Drago ile kapıştırmak istiyorum. Bakalım sonuç ne olacak. üç, iki, bir, fırla.
Evet, çok hızlı bir sonuç geldi. Tek karşılaşmada berabere bitiyor ilk tur. İkinci tura geçiyoruz. üç, iki, bir, fırla. Hades gereksiz saldırgan. Sakin bir çarpışma ama Hades Meteor'u sağ dışına atıyor ve bir sıfır öne geçiyor. Üçüncü tura geçiyoruz. üç, iki, bir, fırla. Oo, mükemmel bir çarpışma. Meteor L-Drago daha sahaya inmeden uçuyor ve gidiyor. Gördüğünüz gibi Hades ise ilk turu çok kolay bir şekilde kazanıyor. iki sıfır. Meteor L-Drago'yu yeniyor. Şimdi Hades'in çarpışmalarına devam ediyoruz. Gravity Destroyer'la çarpışacak. Bakalım sonuç ne olacak? üç, iki, bir, fırla. Gravity'yi sola atıyorum bu arada. Direkt saha dışına gidiyor Hades. Mükemmel bir vuruşla bir sıfır öne geçiyor. Şimdi ikinci tura geçiyoruz. üç, iki, bir, fırla. Güzel bir kapışmaydı ama berabere sonuçlanıyor. Şimdi üçüncü tura geçiyoruz. üç, iki, bir, fırla. Bu sefer kapışma daha dengeli. Gerçekten çok başa baş gidiyor. Animede hiç böyle değildi açık söylemek gerekirse. Hades üstünlüğünü çok rahat bir şekilde ortaya koyuyordu. Başlar ve Gravity Perseus kıl payı kazanıyor. Skoru bir bir yapıyor. Şimdi dördüncü tura geçiyoruz. Hades'i atıyorum önce. Yine hızlı sonuçlanan bir karşılaşma. Yine berabere bitiyor. Skor bir bir. İki kez de beraberlik var. Bu şekilde ikisi yine berabere kaldılar. Normalde en fazla üç tur sürmesi gereken karşılaşma beşinci tura uzadı. Hades versus. Gravity Destroyer gerçekten birbirlerini bir türlü yenemiyorlar. Ve Hades mükemmel bir çarpışmayla Gravity'yi sağ dışına yolladı. Skoru da iki bir yapıp Gravity Destroyer da yeniyor. iki Beyblade de yendi şu an için. Bakalım üçüncü Beyblade'i Virgo'yu yenebilecek mi? Öncelikle Hades'e atıyorum. Daha sonra da Virgo'ya atıyorum. İkisi de sağa dönüyor bu arada. Hani attığım atıcıyla alakalı kafanız karışmasın.
Şöyle çok ufak sahayı düzeltiyorum. Gerçekten çok başa baş giden bir mücadele. Virgo böyle mücadelelerde genelde kazanan taraf oluyor ve yine Virgo kazanıyor. bir sıfır öne geçiyor. Şimdi ikinci tura geçiyoruz. Hades Kerbecs önceki tur çok fazla bir varlık gösteremedi Virgo'ya karşı. Bakalım bu tur ne yapacak? Virgo gerçekten çok iyi bir dayanıklılık tipi Beyblade. İş dönmeye ve dayanıklılığa kaldığı zaman asla yenemiyorsunuz. Yine o karşılaşmanın başındaki güçlü darbeleri savurdu Virgo ve işi dönüşe getirdi yine. Bu da onun kazanması anlamına geliyor. Bakalım kazanabilecek mi Virgo? Virgo yine rakibini durdurarak kazanıyor. iki sıfır öne geçiyor. Gerçekten çok güçlü bir Beyblade. Dayanıklılık tipi performans gücüyle beraber. Hades ise iki galibiyet bir mağlubiyet alıyor. Bu şekilde kendi karşılaşma sekansını bitiriyor. Şimdi Rapidity marka Hades'in karşılaşmasına geçiyoruz. Gördüğünüz gibi kırmızı performans ucu. Bakalım Rapidity marka bu üç Beyblade'e karşı ne yapacak? İlk olarak Meteor L-Drago ile eşleşiyor. Bakalım sonuç ne olacak? Evet, önce Hades'i atıyorum. Daha sonra da Meteor L-Drago'yu. Meteor güçlü bir vuruş fakat berabere bitiyor. Şimdi ikinci karşılaşmaya geçiyoruz. Skor hala sıfır sıfır. Hades'i atıyorum. Daha sonra da Meteor'u atıyorum. Yine güzel çarpışmalarla başladı. Evet, Meteor Hades'i sahanın dışına atmayı başarıyor ve bir sıfır öne geçiyor. Bu arada bakın, şurada gördüğünüz üzere elimde parmağımın ucunda ufak bir sarı boya çıkıntısı var. O da Rapidity markadan çıktı. Diğer iki markada bu kadar e, kolay dökülme yaşamazsınız ama Rapid'de bazen böyle dökülmeler olabiliyor. Şimdi üçüncü karşılaşmaya geçiyoruz. Skor bir sıfır. Hades'e atıyorum. Daha sonra Meteor'u yine güçlü çarpışmalarla başladı. Bu sefer Hades dışarı atıyor Meteor'u ve skor bir bir oluyor. İkisi arasındaki final karşılaşması artık üç, iki, bir fırla. Hades'e attım. Daha sonra Meteor'u atıyorum. Hades tek vuruşta Meteor'u sağ dışına yolluyor ve iki bir yapıyor skoru, kazanıyor.
Rapidity Hades Kerbecs Meteor'a karşı ilk karşılaşmasını kazanıyor ve bir sıfır öne geçiyor. Evet, şimdi ikinci karşılaşma Gravity Destroyer ile olacak. Bakalım sonuç ne olacak? Şimdi karşılaşmaya geçiyoruz. üç, iki, bir. Daha sonra Gravity'yi atacağım. Sol atıcıyla atıyorum bu arada Gravity'ye. Tek hamlede dışarıya yolluyor Hades'i. bir sıfır öne geçiyor Gravity Destroyer. Şimdi ikinci karşılaşmaya geçiyoruz. Hades'i atıyorum. Daha sonra yine Gravity'yi sola çevirerek atıyorum. Bu sefer de tek vuruşta Hades dışarıya atıyor ve skor bir bir oldu. Aralarındaki final karşılaşmasına geçiyoruz. Şimdi Hades'i atıyorum. Daha sonra Gravity'ye. Gravity bu sefer yine tek atıyor sağ dışına. Ve skoru iki bir yapıyor. Bu turu kazanıyor Gravity Destroyer. Rapidity Hades karşısında. Rapidity Hades ikinci karşılaşmasını kaybetti. Şimdi üçüncüye geçiyoruz. Earth Virgo ile karşılaşacak. Bakalım sonuç ne olacak. Karşılaşmaya geçiyoruz. Şimdi Hades'i atıyorum. Daha sonra da Earth Virgo'ya atıyorum. Earth Virgo sağa dönüyor bu arada. Hani atıcıyı farklı attım diye kafanız karışmasın. Bakalım Rapidity olan Earth Virgo'yu yenebilecek mi? Hasbro'su yenememişti. Bakalım Rapidity nasıl bir performans gösterecek. Yine çok sakin bir karşılaşma dönüyor. Ufak çarpışmalar ama Earth Virgo'ya neredeyse hiçbir hasar vermiyor. Virgo kazanmaya çok yakın, Hades duruyor ve evet, Earth Virgo bir sıfır öne geçiyor. Şimdi ikinci karşılaşmaya geçiyoruz. Hades'i atıyorum. Sonra Virgo'ya atıyorum. Bakalım yine Rapid Hades başta atamazsa sağ dışına Virgo'yu karşılaşmayı kaybetmesi muhtemel ve zaten yine sakin bir karşılaşma geçiyor. Ufak iki çarpışma. Bakalım Hades yükleniyor şu an ama yani sahanın dışına atması epey zor. Öngörüyorum ki Virgo yine bu karşılaşmayı da kazanacak. Çünkü yani böyle ufak tefek vuruşlarda Virgo'yu yenmek çok zor. Virgo çok dayanıklı devam ediyor. Hades ise ufak ufak yalpalamaya başladı. Evet, Hades kaybetmeye çok yakın ve kaybediyor. Virgo iki sıfır kazanıyor Hades'e karşı. Daha doğrusu Rapid Hades'e karşı yine kazanıyor. Rapid Hades üç karşılaşmada ikisini kazanabilir. Sadece Meteor'a karşı olanı kazandı, diğer ikisini kaybetti. Sizce performansı nasıldı, yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi sırada Meat Fake Hades var. Bakalım nasıl bir sonuç gösterecek bize. İlk karşılaşması Meteor Drago ile diğerleri gibi. Bakalım sonuç ne olacak. Hades'i atıyorum önce. Daha sonra da Meteor'u atıyorum. Hızlı bir karşılaşma.
Meteor şimdi boşa dönmeye başladı işte. Bakalım hız çalmaya kalacak gibi bu karşılaşma. Şimdi hız çalmaya başladı. Ufak ufak hız çalma vuruşları. Gerçekten epey güçlendi Meteor. Sahanın dışına atması çok yakındı. Hades'in de dengesi epey bozuldu. Bakalım Meteor kazanabilecek mi? Hades çok yavaşladı artık ama Meteor'un da vurmaya ihtiyacı var. Bakalım kıl payı Hades kazanıyor ve bir sıfır öne geçiyor. Şimdi ikinci karşılaşmaya geçiyoruz. Hades'e attım. Daha sonra Meteor'a atıyorum. Meteor güçlü geldi. Mükemmel bir çarpışma ve berabere bitiyor. Gerçekten Meteor bu arada evin öbür ucuna uçtu. Onu almaya gidiyorum ben. Aldım geldim, şimdi üçüncü karşılaşmaya geçebiliriz. Hades'e atıyorum. Daha sonra Meteor'u atıyorum. Hades iki sıfır yapıyor durumu. Ve Meteor L-Drago karşılaşmasını önde kapatıyor. Gravity ile karşılaşacak şimdi. Bakalım hangisi kazanacak. Önce Hades'e atıyorum. üç, iki, bir fırla. Daha sonra Gravity atıyorum. Sola dönüyor. Yine her zamanki gibi derken Hades çok rahat bir galibiyet alıyor ve bir sıfır öne geçiyor. Şimdi hızlıca ikinci karşılaşmaya geçiyoruz. üç, iki, bir fırla. Hades'e attım. Daha sonra Gravity atıyorum. bir sıfır Hades önde bu arada. Güzel çarpışmalar ve Gravity skoru bir bir yapıyor. Evet, şimdi final karşılaşmasına geçebiliriz. Skor bir bir. Şimdi Hades'e atıyorum. Bakalım kazanan bu turu kazanmış olacak. Yine başa baş dengeli bir mücadele. Bu sefer öyle büyük çarpışmalar görmedik. Derken yine güzel vuruşlar geliyor. Bak sahayı düzelttim. Güzel iki vuruş. Şimdi yine sakinleştiler. Dönme işine kaldı. Yine güzel vuruşlar. Evet, sanırım Hades kazanmaya daha yakın. Gravity ufaktan yalpalamaya başladı. Hades de bu arada yalpalıyor şu an. Ama Hades'in kazanacağını düşünüyorum ben. Gravity gerçekten çok iyi dayandı. Gravity Perseus kazanıyor. Ve skoru iki bir yapıp kazanıyor, yani bu kadar. Hades Kerbecs ise ikinci karşılaşmasını kaybediyor Gravity Perseus'a karşı. Şimdi üçüncü karşılaşmaya geçiyoruz. Earth Virgo ile kapıştıracağım. Earth Virgo'nun performansçı dayanıklılık tipi. Bakalım sonuç ne olacak? Evet, Hades Kerbecs'in, Takara Tomy Hades Kerbecs'in artık son Beyblade ile kapışmasını izliyoruz. Earth Virgo ile kapışacak.
Diğer iki Beyblade Earth Virgo'ya karşı hiçbir sonuç gösterememişti. Bakalım Takara Tomy ne yapacak? Takara Tomy Hades Kerbecs. Çok dengeli bir karşılaşma. İkisi birbirini tartıyor. Ufak tefek vuruşlar birbirlerini tarttığının göstergesi. Hades ufaktan saldırıya geçti. Hades güzel vuruşlar yapıyor ama sahanın dışına atmak için yeterli değil. Böyle giderse Hades kaybedecek. Yani dönüş süresinde Virgo'yu geçmesi imkansız gibi. Hades'e sağlam bir vuruş lazımdı ama o da artık bu süreden sonra pek mümkün değil. Zaten durmaya da çok yaklaştı ve Virgo bir sıfır öne geçiyor. Şimdi ikinci karşılaşmaya geçiyoruz. Acaba Takara Tomy'nin de kaderi diğerleri gibi mi olacak? Kayıp mı edecek? Bakalım. Earth Virgo bir sıfır önde. Hades çok rahat sahanın dışına attı Virgo'yu ve skoru bir bir yaptı. Bakalım kazanabilecek mi? Üçüncü ve final turuna geldik. Artık videodaki son kapışma. Hades'i attım. Daha sonra Virgo'yu atıyorum. Bakalım Hades kazanabilecek mi? Şu an skor bir bir. Hades alırsa ilk kez Virgo'ya karşı kazanmış olacak bir Hades Kerbecs. Güzel bir vuruş. Güzel bir vuruş daha. Buralarda sahanın dışına atması lazım Virgo'yu. Ya da çok fazla yıpratması lazım. Hades güzel vuruyor birkaç seferdir ama sahanın dışına çıkartmaya yeterli değil. Hades şansını ufak ufak kaybetmeye başlıyor artık. Karşılaşma iyice sakinleşti. Bakalım sonuç ne olacak? Virgo kazanacak gibi duruyor ama yine de Hades Kerbecs, Takara Tomy Hades Kerbecs, Virgo'ya karşı tek puan alan Hades Kerbecs oldu. Gerçekten bence önemli bir başarı diyebilirim. Hades ufaktan durmaya çok yaklaştı. Kıl payı da olsa Virgo kazanıyor. Gerçekten Hades çok yakındı kazanmaya. Ama Virgo'yu yani dönüş süresinde kazanmak çok zor. Hades Kerbecs sadece Meteor'u yenebildi. Diğer ikisini kaybetti. Şimdi size bir şey göstermek istiyorum. Çok ufak. Ee, Hades'i diğer moduna alacağım. Bu destek modu olarak geçiyor. Öbürünün adını tam olarak hatırlamıyorum. Şimdi o moda geçiriyorum. Evet, modunu değiştirdim. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Zaten videonun başında da göstermiştim. Ama bunun bir de kapışma kısmını göstereyim dedim. Kapışırken nasıl bir performans gösterecek onu göstermek istiyorum. Beat Lynx ile kapıştırmayı düşünüyorum. Yani ortamı Beyblade. Bakalım sonuç ne olacak? Bu öylesine bir karşılaşma. Hani herhangi bir sonucu etkilemeyecek. Sadece bu modu göstermek istiyorum size. Hades'i attım. Daha sonra da Beat Lynx'i atıyorum. Bakalım sonuç ne olacak?
Spin tray yere çok yakın olduğu için ufak tefek dengesizliklerde epey hasar alacak Hades Kerbecs. Ama yarar olarak ne sağlar bu spin track bilemedim. Bir de Rapidity'de falan bence kesinlikle kullanılmamalı. Çünkü hani kırılma ihtimali çok yüksek. Takara'da vesaire neyse de Rapidity'de biraz tehlikeli. Yani ortalama bir Beyblade gibi kapışıyor şu an. Pek bir avantajı yok gibi duruyor. Gördüğünüz gibi değdiği için spin track zaten sesi de geliyor. Basit bir şekilde kaybetti. Beatlinks kazanıyor basit bir şekilde. Ee, Hades Kerbecs ise spin tray yüzünden kolayca kaybetmiş oldu. Yani aslında pek de bir önemi yok bu spin tray'in. Şimdi Beyblade ile alakalı son bir yorumu söyleyebilirim size. üç farklı Hades Kerbecs'i inceledik bugün. Hasbro, Rapidity ve Takara Tomy olmak üzere. Skor olarak her ne kadar Hasbro'su başarılı olmuş olsa da bence Takara Tomy'si daha iyiydi. Çünkü o Virgo'ya karşı aldığı sayı beni gerçekten etkiledi. Onun dışında diğer karşılaşmalarda kıl payı kaybetti. Ama Rapidity'si de her ne kadar ağırlık olarak biraz farklı olsa da performans olarak diğerlerinin pek arkasında kalmadı. Parçaları da zaten orijinalle birebir olduğu için bence iyi bir tercih olabilir Rapidity'de. Onun dışında başka söyleyebileceğim bir şey yok. Beyblade'lerin performansları bu şekildeydi. Sizin yorumunuz ne? Sizce hangi Hades Kerbecs daha iyiydi? Bunu yorumlara yazabilirsiniz. Eğer videoyu izlerken eğlendiyseniz ve hani yeni bilgiler edindiyseniz like atıp abone olursanız sevinirim. Bu arada bir daha da böyle seslendirme yaparak video yapmayacağım. Gerçekten çok uğraştırıcı oldu benim için. Ve pek fazla da hani bir randıman alamadım. Söyleyeceklerim bu kadardı. Video bitti. Hepinize iyi günler diliyorum.